Vakti zamanında atalarımız buna onay vermiş olabilir, topraklarını satmış olabilir. Ama ben bunu istemiyorum. Yani benim kaç kuşak öncem istemiş olabilir. Ben bu hayatı yaşamak istemiyorum. Bu pisliği solumak istemiyorum.
Çiftçilerimiz zor durumda. Hem hayvancılık yapanlar olsun hem tarımla uğraşanlar olsun. Yıllardır doğru düzgün yağmur yağmıyor buraya.
Biz mahsul alamıyoruz ki ağaç yetişsin yani. İnsanlar nefes alamıyor, ağaç nasıl yetişecek?
15 bin küçükbaş, 1500-2000 civarı büyükbaş hayvan vardı köyümüzde. İstihdamımız öyle sağlanıyordu tarım ve hayvancılıkla. Santraller geldikten sonra 4 mezramızdan 3'ü heba oldu.
Bunu geçtim, benim annem, babam, yani yakın zamanda dedem kanseri atlattı. Babaannem astım hastası, diğer dedem koa hastası.
1997'de termik santralinde işe başladım. 25 yaşlarındaydım ve işimize son verildi. Son zamanlarda GES'e geçtim. Güneş enerji santralinde çalışıyorum şu anda. Bizim bölgemizde pek fazla ağaçlandırma, orman olmadığı için yabani hayvanlar, yabani canlılar o bölgede bizim santralimize sığınıyorlar. GES'ler doğaya hiçbir zarar vermeden doğadaki canlıları bünyesinde barındırarak elektrik üretmektedir.
Enerji sistemleri mühendisliği düşünmemin asıl nedenlerinden biri yenilenebilir enerji kaynaklarını daha fazla kullanıp hem böyle doğaya zarar vermeden daha çevreci bir şekilde enerji üretmek.
Termik santralin heba ettiği meralarımız, yani maden çıkarmak için harfiyat alıp kullanılamaz hale getirdikleri alanlara GES'ler yapılabilir. Aşama aşama yapılarak birinci ünite mesela devreden çıkarılabilir.
Güneş ve rüzgar olarak çok güzel bir bölgedeyiz. Güneşin gelme açısı olsun. Zaten rüzgar hiç kesilmeyen bir yer Sivas.
Burada yetişen mahsuller on binlerce dönüm pancar, patates ekilerek bu bölgeden tüm ülkemize yayılmaktadır. Tüm ülkemizdeki çocukların o küçük bedenlerine biz zehir gönderiyoruz. Tüm halkımızın buna karşı çıkması gerekmektedir.
Şu an hiçbir şey yapamıyorsak bile eminim bir gün kaldıracağız yani bunu buradan.